Pürçüklü T V. Herkese merhaba. Bugün kompostun nasıl bir ısınma olup olmadığını kontrol edeceğiz ve azıcık sulayacağız. Yarın burada yağmur var ama ona yağmur çok etkili olmayacak yanlardan. Sadece üstten yağacağı için ben azıcık bugün yanlardan da ıslatmayı düşünüyorum. Ve bir hareket var mı diye hep beraber görmek istiyoruz. Çünkü size söz verdiğim gibi sonuna kadar gelişimini ve ilerlemeyi göstereceğim ki çok doğru bir şekilde hepimiz kompostun nasıl olduğunu ve ne kadar zamanda oluştuğunu bir görelim. İş zamanı. Şöyle kenardan kompost yığınımı çekiyorum. Biz size bunu göstermiştik. Biz şöyle filelerden yapmıştık. Yani çitten, bahçe çitinden. Birçok insan paletten yapıyor. Ama biz her zamanki gibi değerlendirmek adına elimizdeki bütün malzemeyi kullanarak yaptık. Şimdi de sulamaya geçeceğim. Şöyle üstünde örtmüş vaziyette. Yani kompost yığınının malzemesinin lükslüğü önemli değil. Önemli olan fonksiyon doğru olsun. Yani kenarlardan hava alabilsin. Şu anda da görüyorsunuz her taraf çok havadar. Yerimiz de havadar. Burada bol rüzgar alıyor. Sadece ıslatmayı ihmal etmeyeceğiz zaman için. Şimdi derecemle bunun ısısını kontrol etmek istiyorum. Bakalım hangi yönde devam edeceğiz. Kompostu hemen karıştıracağız mı? Ya da gene bırakacağız mı yani azıcık daha oluşsun diye. Şimdi takıyorum derecemi. Dakika bir sıfırlansın. Tamam. En yakın girecek yere şöyle taktım.
Uh, uh.
Şu anda kendiniz görüyorsunuz hareketi. İçerideki ısınma yavaş yavaş yükseliyor. Ve yağmurdan sonra anlaşılan biz bunu bir aktaracağız. Çünkü şu anda bakın ısı yirmi beş derece ve galiba durdu. Evet, durdu. Durdu. Şimdi gördüğünüz gibi derece yirmi beşe kadar çıktı ve son altmış beşi görmemiz lazım ısınmada. O yüzden yağmur geçsin, iki üç gün sonra ben bunu aktarmaya başlayacağım. Yani yan tarafa aktaracağız. Bir karıştırıp tekrar yerine koyacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Herhalde artık oluşmaya başlıyor çünkü bir hareket olmuş yirmi beş dereceye kadar ısı çıkabildiyse. Yani dediğim gibi bir ay, bir buçuk ay sonra kompostumuz ikiye katlar gibi geliyor ısıyı. Şimdi yirmi beş ise iki hafta sonra elliye çıkacak. Sonraki haftada altmış beşe ulaşacak biz kompostu karıştırıp oluşturdukça. Malzemeler ne kadar çabuk ayrışacaksa o kadar çabuk kompost oluşacak demektir. Şimdi e, derecemizde durulayalım. Ondan sonra bir şu taraftan şöyle azıcık ıslatalım tekrar kompostumuzu kenarlardan. Çünkü en çok burada kuruma oluyor hava şartlarından, rüzgardan. Şöyle ıslatacağız ve sonra da üstten su vereceğiz. Ama ben vermeyeceğim. Yani su israfı olmasın çünkü yarın güzel bir yağmur bekleniyor. Hatta iki üç gün yağacak. O yüzden yağmazsa ve su az gelirse tekrar ben e, kompostumu sulayacağım. Kenarlarından da azıcık şöyle dışta kalan yerleri ıslatmış olacağım. Çünkü en çok dışındaki yerler kuruyor. İçi çok çabuk kurumuyor biliyorsunuz. Bu kenarında ıslatacağım. Üstten çok kurumuyor çünkü dediğim gibi üstüne bez serdik. Biliyorsunuz her tarafı kapalı bezle. O yüzden üstten çok kurumadığı için kenarlarını şöyle hafifçe arada bir ıslatacağız. Ama dediğim gibi sizin orada yağmur yoksa siz üstten de ıslatın. Çünkü ben yarın yağmur bekliyorum diye üstten bugün ıslatmayacağım.
Şimdi size bu işlemleri gösterdim. Bir önceki videolara da bakabilirsiniz. Görmediyseniz kompost nasıl yapılıyor. Yani bu videodan başlıyorsanız şu anda izlemeye. Ondan sonra da burada kompost gibi oluşmaya ne var ki? Manzara bol. Güneşin en güzel aldığı yerde. O yüzden ben de kompost olmak isterim yani bu kompost yığının içinde şu anda. Bugünlük bu kadar bu videodan. Abone olmanızı rica edeceğim. Beğeni de bekliyorum bu kadar emeğin üstüne. Ve yorumlarınızı hepsini cevaplıyorum biliyorsunuz, sorularınızı. O yüzden bol bol sorabilirsiniz bilmediklerinizi. Şimdilik hoşça kalın. Pürçüklü T V ile kalın. Şöyle güzel bir güneşli manzaradan size görüşmek üzere diyorum.